Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 2 ay süredir kullanmış olduğum bu iPhone 14 Plus'ı detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. O zaman hadi başlayalım. Şimdi dostlar, öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Biz bundan yaklaşık bir 2 ay önce yayınladığımız bir videoda iPhone 14 Plus'ı kutusundan çıkartmıştık. 14 Plus'ın kutu içeriğine bakmıştık ve o videoda aynen şu şekilde bir şey söylemiştik. Bu telefonun tabii ki de detaylı bir şekilde inceleme videosu gelecek demiştik. İşte şu anda beklediğiniz o video tam olarak bu video. Birçok yorum aldım 14 Plus detaylı bir şekilde inceler misin tarzında. Tabii ki de ben de hem sizin istekleriniz doğrultusunda bu videoyu zaten çekeceğimi söylemiştim. Ondan önce şunu söylemek istiyorum. Bu videoda 14 Plus'ın ekranı iyi mi, bana yeterli mi? 14 Plus hakkında batarya süresi iyi gidiyor mu, ne kadar gidiyor? Veya kamerası, gece modu, hoparlörü, sesi nasıl tarzında birçok sorunuza bu videoda yanıt bulacaksınız tabii ki de. Ama videomuza başlamadan önce tabii ki de bu tarz videoların daha fazla gelmesi için aşağıda bulunan beğen butonuna basmayı ve çıkan yerden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ek olarak altta görünen sosyal medya hesaplarından da düzenli ve güzel şekilde paylaşımlar yapıyoruz. Bizleri TikTok ve Instagram hesabımızdan da takip etmeyi unutmayın. Onlar da zaten yan tarafta veya aşağıda çıkacaktır diyorum. O zaman hadi videomuza başlayalım. Şimdi dostlar, öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Ben şu anda bu elimde bulunan iPhone 14 Plus'ı 2 aydır düzenli bir şekilde kullanıyorum. Telefon neredeyse beklediğiniz bütün şeylerini açıklayacağım ve özetlemeye çalışacağım. Öncelikle ben tabii ki de her zaman olduğu gibi gördüğümüz taraftan, yani ekrandan başlamak istiyorum. Şunu söyleyebilirim ki ekranı gerçekten çok güzel. Yani güzel neye göre güzel diyorum, hemen anlatayım. Eğer ki bir iPhone 11'den, eğer ki bir iPhone 12'den, hatta iPhone 13'ten, ki 13'ü çok önermiyorum ama iPhone 12 ve aşağısından yeni bir modele geçmeyi düşünüyorsanız kesinlikle iPhone 14 Plus'ı tercih etmenizi öneririm. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Apple geçtiğimiz yıllarda, yani 13 serisinde 13 mini'yi bizlere sunuyordu. Mini, normal, Pro ve Pro Max şeklinde bizlere sunuyordu. Fakat bu yıl, yani iPhone 14 serisinin tanıtıldığı yıl bizlere 14, 14 Plus, Pro ve Pro Max modelleri sunuldu. Şimdi bu Plus aslında bizler için çok kıymetli bir seri. Neden kıymetli bir seri? Şu şekilde bir düşüncede olabilirsiniz. Ya ben yeni bir telefon alacağım. Hızlı olsun, güzel olsun, ekranı büyük olsun ama fiyatı birazcık uygun olsun. Tabii ki de Apple'a göre söylüyorum. Hani burada uygunluk, şimdi fiyat listesi hani gözümün önünde, artık fiyat tarafı maalesef. Şimdi dediğim şekilde hani ekranı biraz büyük olsun fakat hani Pro Max kadar da böyle pahalı olmasın istiyorsanız iPhone 14 Plus tam olarak sizlere göre bir model. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Ekranda benim sevmediğim tarafı söyleyeyim. Ekranın 60 Hz olması. Bu 13 Pro, Pro Max ve yeni çıkan 14 Pro ve Pro Max'te 120 Hz olarak bizlere sunuluyor. Fakat iPhone 14 Plus'ta bu bizlere 60 Hz olarak sunuluyor. Bu kötü mü? Yani şu açıdan bakarsak aslında hiçbir fark hissetmeyeceksiniz. Ne açısından bakarsak sizler eğer bir iPhone 11, iPhone 12 veya daha eski iPhone modelleri iPhone 8, iPhone 7, iPhone 6'dan eğer Bu cihaza geçerseniz, yani iPhone 14 Plus'a geçerseniz o yenileme hızını hiçbir şekilde fark etmeyeceksiniz. Fakat fark etmeyeceğiz diye de ekranının hani düşük 60 Hz yenileme hızına sahip olması bizleri çok da mutlu etmediğini söyleyebilirim açıkçası. Hani en azından bir 90 Hz görmeyi ister miydik? Kesinlikle isterdik. Çünkü oradaki o ekran tazeleme hızının gözlerimiz açısından oldukça önemli olduğunu söyleyebilirim. İşte göz sağlığımızı koruması açısından önemli bir detay. Fakat şunu söylemeliyim ki 6.7 inçlik bir ekran gerçekten iPhone'a çok yakışıyor. Yani çok devasa büyüklükte bir ekran. Bazı kişiler şunu söyleyebilir ya, hani elimde bir tablet mi taşıyacağım, hani niye bu kadar büyük? Ona da aynen şu yorumu yapmak istiyorum. Sizler yeni bir iPhone alma kararı verdiyseniz kesinlikle bir Gürgenşer veya normal bir mağazaya giderek telefonu şöyle bir elinize almanızı, hani ekranının size uygun olup olmadığını, çünkü hani avucunuza büyük gelebilir. Hani onun için bu ekran olayının aslında hani iPhone 14 ile 14 Plus arasında kaldıysanız kesinlikle bir o ekran tarafını bir böyle elinizde bir tutmanızı, ekranınızın size büyük gelip gelmeyeceğini böyle kendinizin bir analiz etmesi gerektiğini düşünüyorum. Hani yani telefonu bir kere görmenizi kesinlikle öneririm. Çünkü gerçekten bazı arkadaşlar bu tarz böyle büyük ekranları, 6.7 inçlik büyük ekranları sevmeyebilir veya eline büyük gelebilir. Onun için ekran tarafında bu şekilde söylemiş olayım. Ekran tarafındaki teknolojiler tabii ki de kötü değil. Yani sahip olduğu 6.7 inçlik 60 Hz, işte HDR desteği vesaire tabii ki de gayet güzel, fakat dediğim gibi o 60 Hz biraz bizleri üzüyor, fakat ekran büyüklüğünün oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Ekran tarafında durumlar bu şekilde. Hemen ikinci olarak işlemci tarafına geçmek istiyorum. İşlemci tarafında Apple her yıl tanıttığı telefondaki o bulunan o işlemciye dünyanın en hızlı, yani o yıl tanıtılan en hızlı mobil işlemci olarak isimle bizlere sunuyor. Eğer ki sizler bir iPhone 11'den veya bir iPhone 12'den geçerseniz o aradaki o hız farkını açıkçası çok hissetmeyebilirsiniz. Çünkü iPhone 11'de şu anda bir A13 işlemcisi var. Bu telefonda bir A15 işlemcisi var. Hani arada iki jenerasyonluk bir fark var. Çok hız farkı hisseder miyim diye sorarsanız stabil normal bir kullanımda, yani örneğin bir Instagram'da, TikTok'ta, WhatsApp'ta gezindiğiniz zaman öyle çok bir hız farkı yaşamayacaksınız. Ama sizler bir render alma, işte video çekme tarafı ki oraya daha da değineceğim ki işte bir video çekme tarafı veya bir oynatma veya bir oyun içerisindeki o oyun performans tarafında evet kesinlikle o hız farkını hissettiğinizi söyleyebilirim. Özellikle video render sürelerinin çok daha kısaldığı bizlerle birlikte paylaşıldı. İşlemci tarafında söylediğim gibi eğer ki iPhone 13'ten geçmeyi çok önermiyorum. Çünkü iPhone 13 gayet aslında güncel bir seri. Gayet yenilikçi, gayet güzel bir seri. Fakat hani 12'den itibaren geçmeyi planlıyorsanız 14 Plus kesinlikle sizleri çok mutlu edecek. Genel olarak o işlemcinin o değişmesi tabii ki de bizleri mutlu ediyor. Hız tarafında da sizlere yeni güzellikler karşılayacağını söyleyebilirim. Hemen üçüncü madde olan kameralara değinmek istiyorum. Kameralar tarafında bizlere burada iki tane kamera sunuluyor. Burada diyebilirsiniz ki ya bu telefon iPhone 13'e çok benziyor ama hani ekranı vesaire büyük. Tamam. iPhone 13'e çok benziyor. Evet, haklısınız. Kameralar çapraz duruyor. Fakat iPhone 14'ün ki genel olarak 14, 14 Plus şeklinde iPhone 14 serisinin kamerasının iPhone 13 serisine göre daha büyük bir lense sahip olduğunu söyleyebilirim. Bu sayede bizler o gece çekimlerinde daha fazla içine ışık alma tarzında işlemlerin daha kolay yapıldığını söyleyebilirim. Bu tabii ki de bizler için olumlu bir etki olarak sunuluyor. Şimdi kamera tarafına hemen değinmek istiyorum. Üst tarafta 12 megapiksellik bir kamera, alt tarafta geniş açı kamerası ve ön tarafta da 12 megapiksellik bir kamera bizlere burada sunuluyor. Şimdi hemen kameralara bir değinmek istiyorum. Öncelikle ana kameradan ben başlamak istiyorum. Bu tarafta bizlere sunulan kameranın eski işlemcilere kıyasla bu iPhone'da yeni bir işlemci olması sayesinde daha iyi bir şekilde yapay zeka ile işlendiğini, fotoğrafların çok daha canlı ve net çıktığını söyleyebilirim. Ki zaten şu anda aralarda da fotoğraf örneklerini görüyorsunuz. Bir fotoğraf örneğinin böyle güzel bir müzik eşliğinde sizlere sunacağız. Fotoğraf örneklerinde de zaten göreceksiniz. Gerçekten kameranın iyi bir, verimli bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Hemen devam ettiğimiz zaman eski iPhone 13 serisinde de bizlere sunulan sinematik mod yine bu iPhone serisinde de sunuluyor. Video tarafında, sinematik tarafında 4K'da 30 FPS'e kadar sinematik bir şekilde video çekebiliyorsunuz. Sinematik video sayesinde sizler çok daha kaliteli, böyle çok daha işleyebileceğiniz formatta videolar çekebiliyorsunuz. Ağır çekim tarafında yine HD'de 240 FPS şeklinde videolar çekebiliyorsunuz. Şimdi fotoğraftan ben hemen portreye geçmek istiyorum. Portrede gayet güzel geliştirmelerin olduğunu söyleyebilirim ki şu anda doğal ışık, stüdyo ışık tarzındaki bu geçişlerde sizlerin yüzünün çok daha iyi seçildiğini, arka planın çok daha güzel bir şekilde ayrıştığını, işte daha rahat bir şekilde blurlandığını söyleyebilirim ki bunlar gerçekten gördüğümüz ve istediğimiz güzel özellikler. Hemen ön taraftan videoya devam ediyorum. Ön tarafta videoda yine iPhone 14'ün genel olarak serideki güzel özelliklerinden birisi de şu tarafta 4K 60 FPS video çekmeyi biz artık ön kamerada da görebiliyoruz ki bu gayet olumlu bir iyileştirme olarak bizlere sunuluyor. Hemen video tarafından da bir yenilik olan hareket modunun bizlere bu yıl bu iPhone 14 serisine özel olarak eklendiği paylaşıldı. Hareket modu sayesinde sizler telefonu şu şekilde hareket ettirdiğiniz zaman sizlere çok daha az sarsıntılı, neredeyse sarsıntısız derecede bir video çıkardığını söyleyebilirim. Bunu da zaten yine o göreceğiniz, biraz sonra göreceğiniz o görüntüde tabii ki de sizler yine izleyeceksiniz. Şimdi gece performansı tarafında da bu kameranın gerçekten gece o ışıksız ortamda bile oldukça canlı, oldukça net, güzel fotoğraflar çektiğini söyleyebilirim. Bu taraftaki kameranın lensinin biraz daha büyümesi, f değerinin biraz daha geliştirilmesi, genel olarak kameranın içerisine daha fazla dışarıdan o ışığı toplayabilmesi sayesinde sizler Bu telefonla birlikte gerçekten oldukça güzel sonuçlar, gece çekimlerinde oldukça iyi sonuçlar alabilirsiniz. Keza yine ön kamerada da gece modu bulunduğundan dolayı sizler çok daha verimli bir şekilde bu telefonla fotoğraf çekimleri, sosyal medyaya fotoğraf ve video yüklemeleri yapabilirsiniz. Kamera tarafında oldukça iyi olduğunu söylüyorum ve sizleri güzel müzik eşliğinde fotoğraf testleriyle baş başa bırakıyorum. Evet dostlar, şu anda denizin kenarındayım. Hava da bayağı soğuk. Sinematik bir şekilde iPhone'da 4K 30 FPS'te videoyu aynen bu şekilde çekiyor. Sesim ve görüntümü tabii ki de iPhone üzerinden görüyorsunuz. 4K 30 FPS'te aynen bu şekilde görüntüyü kaydediyor. Tabii ki de sinematik bir video olduğu için arka tarafı da bulanıklaştırıyor. Durumlar bu şekilde. Evet dostlar, bu da sinematikten harici olarak standart video çekiminde de iPhone aynen bu şekilde kaydediyor. Zaten yan tarafı sinematik olan versiyonda gelmiştir. Sinematik olmadığı için arka taraf bulanıklaştırılamıyor ama yine de iPhone'un 4K 60 FPS ön kamerada video çektiğini burada görebiliyoruz. Sesim ve görüntüm tabii ki de yine iPhone üzerinden kaydediliyor. Şimdi dostlar, ekranını, işlemcisini ve kamerasını söyledim. Genel olarak herkesin en çok merak ettiği sorulardan birisi de şu. Bu telefonun pili ne kadar gidiyor? Pili bana yeter mi? Bir günü çıkartıyor mu? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Sizler eğer bu telefonda çok üst düzey şeyler yapmazsanız, üst düzey şeylerden kastım ne? Atıyorum işte uzun süreli video renderları alırsanız, atıyorum 15-20 dakikalık 4K 60 FPS bir videoyu render almaya çalışırsanız veya çok daha uzun süreli işlemler yaparsanız bu telefon sizlere yine bir günlük bir pil süresini çıkartabilir. Fakat Sizler normal bir şekilde bu telefonu kullanırsanız, işte günlük bir şekilde fotoğraf çekip sosyal medyada gezinme, işte TikTok'ta, Instagram'da Reels kaydırma, video kaydırma tarzında işlemler yaparsanız bu bataryanın neredeyse sizlere 1,5 gün çıkartabileceğini söyleyebilirim. Ben kendi kullanımlarımda da zaten 1,5 günü çıkardığımı söyleyebilirim. Onun için hani bu şekilde rahat bir şekilde sizlere söyleyebiliyorum. Yani pil tarafında da oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Zaten şarj etme tarafında sizler kablolu veya MagSafe şeklinde veya normal bir şekilde kablosuz bir standa da koyduğunuz zaman bu telefonu hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Hızlı şarj tarafında da zaten bu telefon yarım saat içerisinde %50 şarj olmayı desteklediği için pilinizi daha rahat bir şekilde şarj edebilirsiniz. Onun için pil tarafında herhangi bir şüpheniz olmasın, rahat bir şekilde 1,5-2 günü çıkartabileceğinizi düşünüyorum. Gayet güzel bir pile sahip olduğunu söyleyebilirim. Dostlar, telefonun genel olarak yapısına da baktığınız zaman burada bulunan alt tarafta bulunan ve üst taraftaki o ahizedeki o hoparlörün çok daha geliştiğini söyleyebilirim. Özellikle bir müzik dinlediğiniz veya bir film izlediğiniz zaman oradaki o sağ ve soldaki o hoparlörlerin sizlere çok daha atmosferi içerisinde tuttuğunu, sesleri bir miktar daha fazla arttırsanız da yine de o sesteki o cızırtının daha az olacağını, sesteki o kaybın daha az olacağını söyleyebilirim. Bu da tabii ki de içerisinde kaliteli bir hoparlörün kullandığını bizlere gösteriyor. 14 Plus'ın güzel bir hoparlör ve mikrofona sahip olduğunu söyleyebilirim. Gelelim biraz da güvenlik kısmına. Güvenlik kısmında da bu telefonda bir Face ID bulunuyor tabii ki de ve siz eğer ki bir Touch ID bulunan bir telefondan geçiş yapıyorsanız bu Face ID'ye alışmanız zor olmayacak. Öncelikle onu söyleyebilirim. Yani Face ID'ye alışırken hani zorlanır mıyım vesaire şeyler yaşamayacağınızı düşünüyorum. Ek olarak tabii ki de bu Face ID hem normal bir şekilde hem de yüzünüzde bir maske veya bir gözlük varken de Face ID'nin verimli bir şekilde, performanslı bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Yani çok kısa bir sürede telefonunuzu açıyor. Yani gerçekten şu şekilde dokundurduğum anda mesela şu anda açıldı. Hani oldukça hızlı olduğunu söyleyebilirim. Zaten üst tarafında bulunan sensörleri de yakın çekimde şu anda görüyorsunuz. Yani sensörlerin orada verimli performanslı bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Ek olarak ışığın az olduğu o düşük ışıklı ortamlarda da yine de o iris taraması sayesinde sizlerin o belli başlı kodladığı göz çevrelerinizdeki bölgeler sayesinde bu Face ID'nin daha rahat, daha hızlı bir şekilde açıldığını söyleyebilirim. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte elimde bulunan bu iPhone 14 Plus'ı güzel bir şekilde incelediğimizi düşünüyorum. Bizlere tabii ki de aşağıda bulunan yorumlar kısmından sormak istediklerinizi, merak ettiklerinizi, sorularınızı vesaire sorabilirsiniz. Çok kısa bir de fiyatlara değinmek istiyorum. Biliyorsunuz Apple yeni M2 Pro ve M2 Max işlemcili MacBook Pro'larını tanıttı ve bu tanıtımı yaptıktan sonra iPhone 14 serisinin genel bazda iPhone'ların fiyatlarına bir zam yaptığını paylaştı. Bizler 2 ay önce yayınladığımız 14 Plus'ın kutu açılım videosunda 128 GB'lık olan modeli 35.000 liraya satın alınabileceğini söylemiştik. Fakat yeni gelen zamla birlikte artık 128 GB'lık olan modelin fiyatının 37.000 lira, 256 GB'lık olan modelinin ise 39.600 lira ve 512 GB'lık olan modelinin ise tamı tamına 44.900 liradan bizlere satışa sunulduğunu söyleyebilirim. Yani bu fiyatlar kesinlikle bir telefon için oldukça yüksek fiyatlar. Şu anda benim bu videoyu çektiğim tarih itibariyle asgari ücret 8500 lira. Hani gerçekten çok yüksek fiyatlarda olduğunu söyleyebilirim. Fiyatlar konusunda tabii ki de yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Fakat genel olarak özelliklerini saydığımız zaman ekranı gayet güzel, gayet büyük, gayet performanslı. Face ID'sinin oldukça iyi çalıştığını söyleyebilirim. Hoparlörlerinin oldukça güçlü, mikrofonun oldukça net bir şekilde sesi ilettiğini söyleyebilirim arama ve ses kayıtlarında. Kameralarının gece modunda oldukça iyi bir çekime sahip olduğunu, burada bulunan sinematik videonun ve o titreşim engelleme özelliğinin verimli bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Yani genel bazda baktığımız zaman aslında bu telefonun gerçekten rekabetçi ve iyi bir telefon olduğunu, sizlerin beklentilerini karşılayacağını söyleyebilirim. Durumlar aynen bu şekilde ama maalesef fiyatları da söylemiştik. Hani bir telefona 37.000 lira verilir mi? Bunu tabii ki de aşağıda yorumlar kısmında sizlerden bekliyorum. Dostlar, durumlar bu şekildeydi. Bizler bugün iPhone 14 Plus'ı detaylı bir şekilde incelemeye çalıştık. En azından sizlere anlatmaya çalıştım. Daha fazla video için kanalımıza aşağıda bulunan yerden abone olmayı ve bizleri çıkan sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.